3, 2, 1, kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi zaten zombi oyunu oynuyoruz. Hemen oynaya tıklayalım. Hikaye diyelim arkadaşlar. Hikayeyi geçeceğim. Çünkü zombi oyunu olduğu için arkadaşlar birazcık korkunç olabilir. Şunu çevireceğim. Şu telefon aynen. Evet arkadaşlar, garaj diyorum. Arkadaşlar ve bu tarzda daha çok video şuraya. Evet arkadaşlar, bu tarzda daha çok videoların gelmesi istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı unutmayın ve arkadaşlar 14 abone olmuşum. Size çok teşekkür ediyorum. Vallahi arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum. Hemen git diyoruz arkadaşlar ve geldik. Oyunu bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Gaza basıyorsunuz. Gidiyorsunuz arkadaşlar. Oyunun adını da göstereceğim size. Zombileri eziyorsunuz. Ben şöyle yapacağım ki zombileri daha rahat ezeyim. Evet şöyle bam. Şöyle ezeceğim. En öne gidebildiğim kadar gitmem lazım. Benzinciye gitmem lazım şimdi. Ondan sonra yeni arabaya kadar gitmem lazım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi 33 TL aldık. Garaj diyoruz. Ne yükseltebiliriz? Şunu yükselteyim arkadaşlar. Hemen gite basalım ve gidelim. Haydi bismillah. Video kaç dakika olmuş? Neyse. Ondan sonra bakalım. Arkadaşlar bundan sonra yorumlara yazın. Video 25 ile 30 dakika arası mı olsun? Yoksa 10 ile 20 dakika arası mı olsun arkadaşlar söyleyin. Yoksa 5 ile 10 dakika arası mı olsun? Bana söyleyin. Ben bence hep 10 dakika yapayım arkadaşlar. Ama siz eğer isterseniz video 20 dakika olsun, 30 dakika olsun yorumlara yazın. Öyle arkadaşlar. Neyse hemen garaj diyelim. Şuradan teker yükseltmek istiyorum. Gite basalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben binada oturuyorum. Binada videomu çekmeyi seviyorum. Hani kapı da açık. Bir açık nefes alıyorum ve şeyim. Şimdi video. Bu videoyu beğensinler mi?
Aha.
Arkadaşlar beğenin diyor. Elinle böyle yap. Like like like. Gördüğünüz gibi şeyin de like istiyor arkadaşlar. Eğer 20 abone olursak arkadaşlar anneme kışkırtma yapacağım. Ve 15 abone olursak sadece bir abone kaldı. 15 abone olursak özel bir video gelecek. Özel bir video.
Like diyor. Özel bir video gelecek arkadaşlar.
Lat.
O videonun ismini söylemeyeceğim kesinlikle.
Lat. Lat. Abi.
15 abone olunca.
Abi. Abi. Lat.
Evet şimdi ama şeyin ses yapma.
Lat. Abu.
Hemen hikaye diyelim. Buraya tıklayalım.
Bu.
Garaj. Arkadaşlar ben buradan şeyin neden aşağıya indi? Şimdi gel bak birlikte. Arkadaşlar şu anda şu motoru, bu motor ne işe yarayacak şu anda hiç bilmiyorum. Biliyorum da aslında şu anda hiçbir işe yaramıyor. Roketimizin olması lazım. Neyse. Bugün de arkadaşlar Araç ve Miraç keşiliyor. Yani sünnet oluyor. Oh. Arkadaşlar Araç da bu videoyu çekti.
Ma abi lat.
Onun kanalına da gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet hemen şunları da öldürelim. Ne yapıyorsun Hüseyin ya? Hoppala.
Lat.
Like.
Lat.
Like.
Lat.
Arkadaşlar daha bebek olduğu için konuşamıyor. Ve geçtik.
Lat.
25 zombi öldürmüşüz. Toplam 10 TL aldık. Mesafeden 41 TL aldık.
Abi.
Ve ondan sonra hızdan da 6 TL aldık. Toplam 57 TL aldık. Benzine vereyim ve git. Haydi bismillah. 5. gün. Hoppala. Hoppala. Ha ha. Yaşlanamıyorum da merdivenlerde oturuyorum. Hop şöyle eğilelim arkadaşlar. Oraya çarpmayacaktım.
Uf uf uf.
Arkadaşlar yeni şarkımız nasıldı? Bence arkadaşlar bu şarkımız çok kötüydü. Hem 6 dakikaydı hem de çok kötü şarkıydı. Daha iyilerini başaracağım.
Ne?
Ve arkadaşlar
Nala. Afik
15 abone de dedim ya, o videoyu söylüyorum. Şarkı çıkarıyorum. Diş mi diyeceksiniz?
Abi takıldım.
Yani bir günde şarkı belki bir gün değil.
Abi. Abi takma.
Tamam. Şimdi de burada oturuyor. Şimdi like.
Lat.
Like yap.
Lat.
Elinle yap.
Lat.
Like.
Lat.
Arkadaşlar ve roketimizi, ilk roketimizi aldık.
Git diyelim. Ve arkadaşlar bakın roketimiz var. Şimdi o hani dedim ya ne işe yarayacak. Şimdi o işte bayağı işe yarayacak. Roket daha iyi geçin diye.
Lot.
Like.
Lat.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ayşe'nin kanalına da gidin. Ona bir sünnet hediyesi.
Lat. Ma. Lat.
Arkadaşlar bir şey mi şu? Arkadaşlar ona sünnet hediyesi. Ona 15 abone yapalım. Sünnet hediyesi. 12 abone. Onu bir 15 abone yapalım. Sünnet hediyesi arkadaşlar. Uzaktan veremiyorsunuz ama çok yakınımıza geliyorsunuz. Evet arkadaşlar şu anda bayağı ilerledik. Roket!
Miraç içeri geç.
Arkadaşlar roketle de mis gibi gittik ve geçtik. Miraç da geliyor neyse. Biz arkadaşlar 77 TL iyi para. İyi para. Ve bam bam. Arkadaşlar ilk jetonumuzu aldık.
Abi. Abi.
Nerede oğlum çocukları? Miraç git.
Miraç video çekiyorum.
Önce bir dakika.
Gite tıklayalım. Şeyini çekiyor. Şunu arkadaşlar şöyle.
Miraç gel. Bu ayakkabı gel. Gir içeri.
Arkadaşlar Miraç binaya gelmiş, annesi izin vermiyor. Normal tabii ki, işte izin ve işte izin vermez yani.
Aman Duygu. Çağır Duygu'yu çağır.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda yine devam devam ki diyoruz.
Aa, merdivenleri yapıyordu Yusuf böyle. Her taraf sürünüyordu. Şimdi böyle düzeltti kendini.
Arkadaşlar evet şu anda baya baya gidiyoruz. Bam.
Ben onları yaptım akşam.
Arkadaşlar önümdeki şeyle zombileri baya iyi kesiyoruz. Tahtaları da iyi kesiyoruz. Ve zorluk çıkartmıyorlar. Ama benzinim bitecek.
Annem.
Ve benzinim bitti. Evet. Hadi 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 geç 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 hadi geç. Geç. Geçtik mi? Hadi geçelim. Ne olur geçelim. Ne olur geçelim. Geçtik mi? Arkadaşlar hiç geçtik mi hiç bilmiyorum. Nerede geçtik? Geçtik. Buradan ne alabiliriz? Şu benzinden alalım. Neden arkadaşlar? Hani ben hep roket kullanıyordum ya. O tarafı benzinle geçip diğer tarafta roket kullansam daha iyi olabilir. Ve arkadaşlar bu maçtan sonra bir çılgınlık yapacağım roketle. Bekleyin görün. Ve bayağı iyi gidiyoruz. Hop ay hop ay ya geçiyordum. Arkadaşlar kendim tombik yapayım.
Bam. Bam. Ha ha. Öldürdüm. Video kaç dakika olmuş ona bakayım.
Abi.
Tam 9 dakika. Arkadaşlar ben videoları dediğim gibi hep 10 dakika çekeceğim ama yorumlara yazın 20 dakika çek diye. Ya da 30 dakika ve işte bu.
Bo.
Geçtim bakın.
Aha.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Tamam geç. Çek elini. Bam.
Lat.
Like.
Lat.
Arkadaşlar bakın. Roket çılgınlığı. Ama istediğim olmadı ya.
Arkadaşlar evet, yeni arabayı aldık arkadaşlar.
Ejeş.
Arkadaşlar Araç da geldi. Araç şu anda video çekiyor.
Ayeş.
Arkadaşlar yeni arabayı aldık arkadaşlar. Evet, ben aldım.
Araç.
Ne?
Arkadaşlar bu arada hem Araç'ın kanalında hem de benim kanalımda izleyebilirsiniz. Araç da burada. Araç'ın yüzü. Dı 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 dı. Üçümüz yan yanayız. Aynı binada.
Şurada ben küçük çorap koyduydum. Nerede? Şey anne bak. Onun üstüne koydum.
Haş be.
Arkadaşlar o zaman bu videonun burada sonuna gelsin arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Araç ben de şu ana geleceğim birazdan.
Lat. Bye bye.
Niye oğlum, ben yeni arabayı aldığımın sonuna geldim.
Ha?
Le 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 le.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar öbür videoda arkadaşlar bu yeni arabayı almıştık arkadaşlar. Bu videoda
Hüseyin ama ses yapma Hüseyin.
yeni arabayı test edeceğiz arkadaşlar.
2, 5, 2, 5, 1, 2, 2, 2.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar şu anda videomuz kaç dakika olmuş?
Her şey o kadar pahalı ki.
11 dakika olmuş arkadaşlar. 10 dakikada biliyorsunuz videolarımı sonlandırıyorum. Ve arkadaşlar şu videodan çıkın, diğer videoya geçin diyorum. Bay bay.
Abi, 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 abi.
Hemen kapatıyorum. İlk önce facecam. Facecam gitti ve